İlk kötü eleştirim Desmond'ın tipi. Suratı çok değişmiş ve gayet çirkin olmuş.
Evet, şu an araçta gidiyoruz ve sallanıyoruz. Çakıllı yollar. Radyo kapalı, sükunet içindeyiz. Sükunet veya. Bu kızı da hatırladım. Kız ge- gün geçtikçe güzelleşiyor.
We're here.
Ve kıyafeti hala aynı. Bir değişiklik yok. Evet, Desmond şöyle bir bakış attı.
Let's go.
Gidelim. Evet, gördüğünüz gibi şu an kontroller benim elimde. Mağaranın derinliklerine doğru yol alıyoruz. Yanımda üç arkadaşım. İsimlerini bilmiyorum. Fakat şu kızın ismini en yakın zamanda öğreneceğim. Evet, grafiti sanatçıları buraya da uğramış. Evet, orada bir yuvarlak delik gördüm. Kesin topu oraya sokacak. Top da parladığına göre. Evet, duvarlarda değişik değişik şekiller çıkmaya başladı.
In another moment down went Alice after it, never once considering how in the world she was to get out again.
Gözlüklü arkadaş suçlu oldu sanırım. Ama gördüğünüz gibi biz soğukkanlılığımızdan hiçbir şey kaybetmeden devam ediyoruz. Desmond, boru mu ya? Evet, şöyle önden geçeyim. Bir saniye bana. Grafiklerde bayağı bir artış var. Yani gayet güzel olmuş.
I think we're here.
Her zamanki gibi ilk giren biz oluyoruz. Işığımız da düştü. Bakalım bu karanlık yolda. Evet, gördüğünüz gibi değişik değişik işaretler. Hızlı gidebiliyor muyuz? Evet, gidebiliyoruz.
Üç arkadaş direkt ışınlandı. Evet, Desmond'un gözüne bir parça takıldı. Karşıdaki taş parlıyor. Büyük ihtimal oraya sokacağız onu. Durmadan bir şeylere bir şeylere sokuyoruz. Hadi hayırlısı. Gördüğünüz gibi parlayan taş bazı şeyleri aktif etti. Herhalde bu Animus'a veya ne diyorsunuz ona, Memory'e geçiş kapısı olabilir. Anıların canlanma vakti geldi. Bakalım neler olacak. Ve evet, dediğim gibi geçiyoruz.
The key. You must find the key.
Son?
Evlat.
Sir.
Efendim dedi sonradan.
<sighs> Here we go again.
Yeniden mi gidiyoruz? Evet, yeniden gidiyoruz.
Desmond?
Do you hear us?
<sighs> Yeah. What happened?
The temple triggered a bleeding effect. You collapsed and entered into a fugue state.
Neler oluyor dedi.
So naturally, you dropped me into the Animus instead of, I don't know, making sure I was okay.
Yani Animus için doğal bir şeyler falan filan.
You weren't in any danger. Besides, the temple appeared to be communicating with you, and I didn't want to risk severing the connection.
Bu tehlikeli.
At least not until we knew what it wanted.
Right.
Yani buraları çok tercüme edemeyeceğim.
Of course.
Son, I...
O kadar İngilizcem yok.
No, it's fine. I get it. And I know what I'm looking for, by the way. It's a key. Just no idea where it is, though. Guess that's why she triggered the bleeding effect.
Evet, gayet güzel yapmışlar karakter tasarımını, fakat Desmond'ın suratı
She?
Juno, Dad.
çok çirkin.
She's talking to me.
Hele konuşurken daha da çirkinleşiyor.
Okay, Desmond, while you were, uh, visiting Constantinople, we picked up a software update for the Animus.
Hemen yüzünü kapatan bir şapka almalıyız.
I'd like to run a couple of quick tests, make sure there aren't any major issues.
All right. What do you need me to do?
We'll start simple. Walk to the marker over there.
Evet, gördüğünüz gibi tutorial. Yani oyunu öğretme bölümündeyiz şu an.
Okay, Desmond, let's practice climbing on these objects.
Kontroller aynı gibi. Yine mouse'un sağ tuşu boşluk. Bu şekilde ilerliyorum.
Evet, tırmanma da aynı şekilde. Yani tırmanma biraz değiştirilmiş, gayet güzel olmuş. Daha gerçekçi hareket.
Free run your way through this little obstacle course.
Değişik şeyler görebilecek miyiz bakalım. Evet, bu kayma animasyonu yeni sanırım.
That's a constraint.
Ben daha önce görmedim.
These are optional objectives that raise your synchronization rate. All right, Desmond, follow the on-screen instructions and kill the two Templars.
Evet, şu an şuradan üzerine atlayacağız büyük ihtimal. Evet, klasik Assassin suikastçı hareketleri. Atlayamadık. Olsun, bu şekilde öldürürüz.
All you have to do here is jump the gap.
Bir yandan öldürürken bir yandan da işini öğreniyorsunuz. Çok rahat bir şekilde alışmış oluyoruz bütün durumlara. Evet, bu şekilde buradan gidiyoruz. Yukarı çıkacağız. Sağa atlayacağız. Düz, sol ve aşağı düşüyoruz. Evet. Böyle çıkacağız. Evet, gördükçe yani gittikçe fail bir durum almaya başladı. Yani büyük bir ihtimal daha sonradan kontrollere alışmaya başlarım. İlk zamanlarda biraz zor geliyor. Evet, yine düştük. Atlayamıyorum arkadaş. Evet, atladım. Hayır. Son anda kurtardık. Evet. Duvar, cam demeden gayet rahat bir şekilde ilerliyoruz. Neler oluyor?
Synchronization levels look good now. We should be able to build the world.
Dönüşüm geçirdik ve
It's time to find out what the temple wants from you.
farklı bir adam olduk.
Tekstürler havada uçuşuyor. Biz ilerledikçe hepsi yerine oturuyor. Büyük bir merakla ilerliyorum. Bakalım karşımıza.
Sir.
Evet, adam çıktı.
Everything all right, sir?
Öldürecek miyiz? Hayır.
Yes, fine. I'm just preoccupied, that's all.
Don't forget your invitation. Master Birch will be meeting you inside.
Thank you.
Where shall I retrieve you once you're done?
Front of the Opera House. And be quick about it. Don't expect to be here long.
Bu adamın kim olduğu konusunda bir fikrim yok fakat bize efendim diye hitap ettiğine göre uşak falan herhalde.
I'll bring her round at once.
Evet, kapıdan içeri gireceğiz. E tuşuyla girdim. Wow!
Invitation, please. Shall I take your coat, sir?
İçerisi tıklım tıklım dolu. Büyük ihtimal bir parti var. Bensiz parti olur mu?
Well, I'm not sure one of them.
Hayır.
Ladies and gentlemen, you are requested to kindly find your seat.
Hemen yerimi almak için ilerliyorum. Evet, gördüğünüz gibi kapıları açıyorlar. Herkes beni karşılıyor.
Good evening, sir.
Veya bu herkese yapılan bir muamele.
This way, please.
Yerime doğru ilerliyorum.
My apologies.
Bir saniye bayım. Bayım lütfen izin verin. Evet, şu an yerime oturdum. Sağımdaki adam
Evening, Haytham.
Reginald?
bana bir şeyler söyledi.
I can't tell you how happy I was to hear they'd mounted this revival. Gay's best work by far.
Büyük ihtimal opera salonundayız.
Have you seen it before?
Once, my father brought me here as a child. Though I remember little of it. I don't suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either.
No, I'm afraid it won't. On to business then.
Evet, dediğim gibi opera salonu.
Do you see him?
Evet. Evet, şurada parlıyor. Büyük ihtimal ne olsun. Buraya doğru çıkıyor. İşte gördüğünüz bu adamı öldüreceğiz herhalde.
He's seated in one of the boxes above.
The stairs are watched. You'll need to find another way up.
Fakat bu kadar insan içinde nasıl öldüreceğimiz konusunda hiçbir fikrim yok.
I already have.
Ama evet, kendisi planını yaptı bile. Merdiveni gösterdiğine göre merdivene doğru gideceğiz. Pardon bayım.
A thousand pardons.
Müsaade edin.
My apologies.
Bayan, otur. Perukları da gayet güzel. Evet, şimdi kimse görmeden Evet, doğru yoldayız. Gördüğünüz gibi özel odalardan geçiyoruz. Kadın biri içiyor. Burada sevişiyorlar. Durup biraz izlemenin bir zararı yok herhalde. Ha, evet, kavga ettiler ve durdular. Sonra devam ediyorlar. Orası tehlikeli olduğu için üst kata çıktık. Çünkü adamlar balkona çok yakın. Burada da saplar var. Evet, aynı şekilde devam ediyoruz. Yani gördüğünüz gibi burada da erkek. Evet, boş bir oda bulduk. Bir kapı daha. Şu an ne yapıyor? Evet, kilit açacağız büyük ihtimal. Şimdi daha önce hiç açmadığım için biraz uzun sürebilir. Evet, mouse'a basıyorum ama sanırım beceremeyeceğim. Mi? Oldu herhalde. Evet, oldu. Evet, gördüğünüz gibi klasik önümüzde olan o zıplama yerlerinden. Evet, düşüyoruz. Hop. Evet, opera sahnesinin arkasındayız. Yukarı çıkacağız. Evet, geri çıkacağız büyük ihtimal. Şimdi evet, şu şekilde. Hop. Evet, ayaklarımız yeniden yere basarken kapıya doğru yaklaşıyoruz ve ak sakallı, ak peruklu bir dede var önümüzde. Neler olacağı konusunda hiçbir fikrim yok.
Haytham, you should have come to me. We would have found another way.
Benim için mi geldin diyor sanırım.
Yes. But then you would have known.
Evet biliyorum gibi bir şey söyledi.
For what it's worth, I'm sorry.
Özür dilerim dedi, kesin öldürecek mi?
And am I.
Evet, öldüreceğiz.
Hayır. Öldüğü gibi de polis arakladı. Eyvah! Gördüğünüz gibi Patates Gamer'ın oyuncusu bizi görmüş. Ama onun korkudan bir şey söyleyebileceğini sanmıyorum. Evet, devam ediyoruz. Buradan çıkmamız gerekiyormuş. Ben de bana geliyorlar sandım. Neyse ki bana gelmiyorlar. Evet, gördüğünüz gibi herkes birbirine giriyor. Neler oldu konusunda hiçbir fikrim yok. Buradan hemen çıkmalıyım.
I beg your pardon. Did you notice anyone suspicious?
İzin verin lütfen. Boşluk tuşuyla, evet. İzin verir misiniz? Şşş. Çekil be. Çekilsene bayan. <coughs> Pardon.
Order! We must have order!
Geçemiyorum şu an. Bayan çekilir misiniz? Ya buradan geçmeyecek.
Peace, friends, there is no danger!
Evet, şöyle. Bir saniye arkadaşım. Bir saniye bayan.
Peace, friends, there is no danger!
Bir saniye.
It happened right at that balcony.
İzin verin. İzin ver.
Order! We must have order!
Evet, gördüğünüz gibi. Neden kaçtığı konusunda hiçbir fikrim yok fakat yakalanmıyor. Evet, şu an sıkıştırdılar. İzin verin bayan. Çekil. Evet, düşen düşene, zıplayan zıplayana. Uuu, kalabalığa bakar mısınız? Pardon, pardon. Hop. Evet, arabamız bizi almaya... Aa evet, o ilk başta gördüğümüz adam.
And how was the opera?
Rather dull, truth be told.
Bize evlat sonra da efendim diyen.
Shall we be off then?
Demek ki şoförümüz.
Aye. To Fleet and Bride.
Sür şoför.
By your command.
Sür. Yakalanmak istemiyoruz.
Evet, farklı bir yerdeyiz.
Fascinating. Gentlemen, I hold in my hand a key, and if this book is to be believed, it will open the doors of a storehouse built by those who came before.
Beyler, benim evle, ellerimde duruyor dedi. Kolyeden bahsediyor.
Ah, yes. Those who ruled, reigned, and vanished from the world. Do we know what it is that will be held within?
It could contain certain knowledge, perhaps a weapon or something as yet unknown, unfathomable in its construction and purpose. It could be any of these things, or none of them. They are still an enigma, these precursors.
Evet, burasının neresi olduğu konusunda hiçbir fikrim yok.
But of one thing I am certain. Whatever waits behind those doors shall prove a great boon to us all.
Fakat şu en başta sağda oturan adamı bir yerden tanıyorum. O da büyük ihtimal ilk salona girdiğimizde bizi karşılayan adam.
Or our enemies, should they find it first?
They won't. You've seen to that.
Demek ki hepsi planlıymış.
I assume you know where this storehouse is.
Ah, Mister Harrison.
Bu konuşan da yanımızda oturan adama benziyor sanki.
Gentlemen,
How fare your calculations?
I believe the site lies somewhere within this region.
That's a lot of ground to cover.
My apologies. Were that I could be more accurate.
That's all right. It suffices for a start. And that is why we've called you here, Master Kenway. We'd like for you to travel to America, locate the storehouse, and take possession of its contents.
Evet, Amerika'ya gidiyoruz.
I'm yours to command, although a job of this magnitude will require more than just myself.
Of course. Upon this paper are the names of five men sympathetic to our cause. Each is also uniquely suited to aid you in your endeavor. With them at your side, we'll want for nothing.
Well, then I'd best be on my way.
I knew our faith in you was not misplaced. We booked you passage to Boston. Your ship leaves at dawn.
Boston'a gidiyoruz. Evet, sadece bunu anladım.
Go forth, Haytham, and bring honor to us all.
Birinci görevi başarıyla tamamladık. Videoyu burada durduruyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.